Evet arkadaşlar, saatlerimiz üç buçuk. Sahur vlog videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Baldızım, evet baldızım bu sefer baldız hazırlayacak. Evet, seni şöyle sahneye alalım.
Hep ben hazırlıyorum.
Hayır canım, nasıl ben hazırlıyorum? Ben hazırlıyorum.
Sus ya.
Videolarda insanlar görüyor, ben hazırlıyorum.
Tamam.
Evet, öncelikle çayı koy Ceren Hanım. Sen çek, ben seni hazırlayacağım.
Ama demlik yok ki.
Nasıl yok? E, makinede olabilir hanımefendi. Ceren Hanım nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Ya ama bak, bir şey söyleyebilir miyim ben?
Ne?
Yani seni de milyonlar tanımaya başladı yani. Yolda yürüdüğün zaman, bak biz de oynuyor oynuyor yolda yürüdüğün zaman diyecekler ki aa Ceren ben senin hayranım diyecek. Seninle resim çekilmek isteyecekler. Arkadaşlar lütfen Ceren'i <laughs>
Ben ben de diyeceğim ki, ben de diyeceğim çıkar lan!
lütfen bir şey diyeceğim. <laughs> Çıkar. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ceren'i yolda görürseniz Ceren abla seninle fotoğraf çekilmek istiyorum der misiniz? Lütfen. Kocaeli'de yaşayanlar lütfen görsünler, bizim gücümüzü görsünler.
Derler mi?
Evet derler, benden nasıl resim çekiliyorlar Sude Naz'la. Her yerde resim çekiliyor Salih ablamla.
Ama sen işte şeysin.
Tamam da ama sen de oynuyorsun. Sen her seferinde oynadığın, oynadığın zaman seni de görüyor millet. Yani milyonlar milyonlar seni izliyor işte Ceren Hanım.
Eniştemin aldı. Abrakadabra çakmak.
Evet. Bugün Ceren hazırlıyor arkadaşlar. Bugünkü video Ceren'e ait arkadaşlar. En çok onu göreceksiniz. Şimdi dolabı açacak.
Evet. Çünkü diğer hepsi uyuyor.
Evet, herkes uyuyor. Ceren dört tane at istersen.
Tamam. Dört tane atıyorum şu an içine.
Evet. Bugün Polat ve Sudenaz da kalkacak inşallah.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi e, yumurtaları koy bence. Polat yer.
Sen Allah aşkına sen zaf zayıfsın. Bunlar nereye gidiyor?
Vallahi gidiyor işte.
Tamam, neyin içinde pişireceğiz onu? Bunun içinde mi? Bunun içinde yapalım mı?
Yap, neyin içinde yaparsan yap.
Çünkü hazır çok ya. Diğerlerine sığmıyor.
Rahat rahat pişsin diyorsun.
İki,
İki, dört tane benim.
dört.
İki tane sa...
Ha. Ablam iki tane yemez, bir tane yer. Hepsine birer birer. Ben yemiyorum. Yeter bunlar.
Ha kırdın.
Yemin ederim kırıldı.
Kırdın.
Ama fazla değil bak.
Hayır hayır, hayır o açılır açılır, hayır hayır. O olmaz. Bırak onu, almaz.
Emin misin?
Yenisini aç, yenisini aç.
Nazar çıktı.
Olmaz lan yumurta.
Allah.
Allah senin.
İşte kafam.
Allah belanı versin.
Kafam.
Sulu dedi, akıttı suyu ya.
Enişte bir şey diyeceğim. Bu nasıl su? Sarı lan bu su. Sil sil burayı sil.
Ya Ceren elin ayağını elin ayağını dolaştı.
Sen saf mısın?
Neden böyle yapıyorsun? Yeni gelin gibi ya.
Bir şey diyeceğim, mahvet.
Ceren'e zengin koca arıyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben her zaman temiz.
<laughs> Bak arkadaşlar, zengin koca arıyoruz. Bak görüyor musun? Tertipli, düzenli.
Bitti.
Evet.
Bu sizin bu yumurta hastalığınız nereden geliyor ya?
Abi yumurta tok tutuyor, kurban olayım ya.
Tam iki tane daha mı koyayım?
Evet. Kaç tane oldu?
Altı.
Altı, iki tane daha koy.
Evet. Yumurtamız tamam.
Sen git çocukları uyandır.
Abi daha erken, sen bir sofrayı kur.
Saat üç buçuk.
Abi sofrayı kur sen önce. Daha çok zamanımız var. Önce peyniri, zeytini indir. Ben bir çocuklara bakayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ay.
Ev halkı baktım. Sude hala oyun oynuyor. Polat da oyun oynuyor. Bir tek evet bir tek şey yatıyor.
Vallahi.
E, ablan yatıyor.
Ablam.
Onu da kaldırırız. E, Ceren de hala sofrayı hazırlıyor arkadaşlar. Soframızı hazırlıyoruz. Salatalık domates kesecek Ceren Hanım. Yavaş yavaş. Hamaratlı baldızım benim ya. Seviyorum lan bunu.
Oğlum zor bir şey değil ki bunları yapmam.
Evet. Vay be. Arkadaşlar ben evlendiğimde Ceren yedi yaşındaydı. Hatta altı yaşındaydı mı yedi yaşında mı neydi? Şimdi Ceren on sekiz yaşında arkadaşlar. on sekizde geçti.
Evet.
Evet.
<laughs> İşte aklıma bir şey geliyor.
Kuru, kuru mu geliyor?
Vallahi o geliyor aklıma.
Ne, <laughs> neden o geliyor?
<laughs> Ablam diyor ben ıslak seviyorum. Islak ve ferah. Arkadaşlar ben hazırlıyorum çünkü ben bu evin kölesiyim. Alnımda köle yazıyor.
Abi ne kölesi arkadaşlar, yemin ediyorum bak.
Kes vallahi köleyim.
Köle değil arkadaşlar, yaptığı bir şey yok.
Ben artık
Vallahi yiyip içip yatıyor. O kadar rahat ki. Kendi evinde bu kadar rahat olamaz ya. Ceren çok güzel çıkıyorsun biliyor musun?
sesleniyorum.
Yani sahur vakti bu kadar güzel nasıl oluyorsun anlamıyorum ya.
Sesleniyorum. Dalga geçme.
Gerçekten sahur vakti çok güzelsin yani bu.
Bakayım.
Bu kıyafette bu makyaj makyaj yok yani, çok güzel gözüküyorsun. Yani kusura bakma, sen güzel değilsin, telefon güzel çekiyor. <laughs>
Aa, çok komik.
Laflarıyla kafa atan Özcan oldum.
Çok komik.
Evet, Ceren kahvaltı hazırlamış. Şimdi ilk olarak Polat'ı kaldırmaya gidiyorum arkadaşlar. Ee, bakalım Polat ne yapıyor? Hemen Polat'a bakalım arkadaşlar. Işığı yakıyoruz. Polat! Polat! Wow, Polat ne güzel müzik izliyordu. Polat! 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 Oğlum! Polat kalk. Kalk oğlum. Sen kaldır dedim bak, sahura kaldır dedim. Yoksa kaldırmayacaktım. Kaldıracaktım, sen kaldır dedim. Hadi bakayım. Şimdi Sude'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım Sude ne yapıyor? Polat uyumuş. Sude bakalım ne yapıyor?
Aa! Sudenaz Hanım. Sudenaz Hanım. Aa! Saat üç buçuk. Aa! Uyumamış. Arkadaşlar bu saatte kimler uyumuyor? Sude hiç uyumamış. Aa! Aa, Sudenaz. Hadi kalk kızım. Kalk sofraya hadi kızım. Hadi bir şeyler ye. Ondan sonra beraber sohbet muhabbet sahurumuzu yapalım. Hadi kızım. Seni seviyorum hadi. Bekliyorum. Annem benim kızım var ya. Burada küçücük kızım var arkadaşlar. Küçücük kızım. Minnacık kızım var benim burada. Bak bak küçücük kızım. Evet bir tek evde kalkmayan Sudenaz kaldı. Betül kaldı. Betül'de kaldırmıyoruz. Şimdi yemeğe geçeceğiz arkadaşlar. Merhaba benim canım ailem. Nasılsınız?
Mükemmel.
Hayırlı sahurlar.
Uykum yok.
Ama Sudenaz hiç uyumadın.
Zaten uykum yok kimse.
Oha. Sabahtan kadar şey yapmadın mı?
Polat.
Ben zaten.
Polat arkadaşlar saat üçe kadar dayandı. üçten sonra uyudu. üç buçukta kaldırdık. Yarım saat uykuyla dalmış. Evet Salih Hanım siz nasılsınız? İyi mi? Arkadaşlar bir, bir bundan önce bir video çekmiştik.
Aslan uyumadı.
O videodan <laughs> sonra Salih Hanım ablanızın midesi pırt oldu. Zort oldu. Dırt oldu. Evet arkadaşlar tekrardan sahura başlamak durumundayız. Yumurtalarımız, Ceren sofrayı bize hazırladı.
Hangi senin çayın?
Aşkım.
Ee, şu boş olanları sizin çayınız. Ee, şey yap. Ee,
Bla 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 bla.
hazırla işte, suyunu koy.
Ben niye?
Hadi.
Oscar benim ayağımla oynuyor şu an masanın altında.
Herkes kendi çayını.
He?
Ben aslında Kız kız o kediyi gördü, bunun içinde canavar çıktı.
Aa. uyumadım. Yani ben tablette video izliyorum.
Senin karın ne yapmış? Sabah eve sokak kedisi almış, Oscar'ın üstüne salıyor.
Aa!
Yalan söyleme, karnı doyurmak için yaptı, peşime geldi.
Yalan atma, ben gördüm Betül onu yapmış.
Oscar şerefsizi ağzını bir açtı ile korktuk, Betül'e vurdu.
Salaktır ha.
Betül de Oscar'a sinirlendi. Gitti.
Oo, çok sıcak ya.
Bir daha öyle bir hareket yaptığını görmeyeyim.
Bence Oscar onu beğenmedi, sokak kedisi olduğu için. Nerede o?
Baba Betül gitti.
O bir beyefendi masada. Uy ayağımı çekiyor.
Baba Betül gitti. Oscar'a sinirlendi. Gitti Oscar'a vurdu. Oscar gitti Betül'ün yüzünü cimcik dedi.
Oğlum su, tuzu ver.
Ya anne öyle yapmayın. Geç.
Bana arkadaş getirdik
Tuzu ver.
Bunu Merve,
neyse.
Hangi tuz?
Merve'leri çekerken gördük o kediyi ya. Betül eline almış.
Sude bir yemek duası eder misin biliyor musun?
Evet. Bir, e, sofra duası bu. Bize bu nimetleri veren, bizleri yediren ki Allah'a şükürler olsun.
Dur tekrardan ben kankiştolarımla sofra.
Özcan bu benim ayağımla oynuyor bak.
Bir dakika.
Çorabımı tutmuş. Ay!
Lan!
Islak ve yaş seviyorum her zaman.
Oscar.
Ben kuru seviyorum. Ablam ıslak ve yaş seviyor. <laughs> Biz bugün ablamla bir sokaklara girdik, kaybolduk. <laughs> Yani yine gidelim. O yokuşlara çıktık, çocuklar sitede kavga ediyor. Adam karısına diyor ki kapıyı aç lan. Kadın diyor ki terbiyesiz. Biz de gizli gizli dinliyoruz. Boşanacak burada. Değil mi?
Desenize karışsaydınız ya.
Sorma bak ya.
Sudenaz.
Efendim.
Niye yemek yemiyorsun canım?
Canım istemedi.
Polat, sen ne yapıyorsun?
Yumurtayı Senin de şeyini alıyor.
Kalıpları suyu.
Anne senin de tepkini alıyor.
Sofrayı hazırlayan Ceren Hanım.
Evet, sefası ben de ben.
Evet. Niye yemiyorsun Ceren?
Yiyorum enişte valla ben çok ben az yiyorum farkındaysan iftarda.
Tam az yiyorsun da nasıl tutacaksın?
Tutuyorum her gün.
Tamam açım açım diyeceksin sonra.
Demiyorum ki.
Evet, üç tane yumurtamız kaldı. Ben hala yerim arkadaşlar. Benim sorun yok. Üçüncü yumurtam.
Altı sayfa.
Arkadaşlar Polat'ın kırk sayfa ödevi var, hala yapmadı.
Benim üç dört sayfa var arkadaşlar. Rahatım. Bizim yo, Türkçe hocamız dedi ki işte e, size bir e, siz konulara çalışın dedi.
Son güne bırakacağım değil mi?
Size ödev vermiyorum dedi.
Aa!
Biz rahatız. İngilizce
En rahatı benim.
ödev.
Lisem bitti. Mezun gözüküyorum.
Hmm.
Diplomam bile gelmiş.
Ya.
Üniversite İzmir.
Ya.
Ya üniversiten İzmir'de mi?
Yemin ederim Ceren zaten tam İzmir'e yakışır ha.
Yo.
Evet, İzmir'in kızları gibi giyiniyor aynı.
Ha, Diyarbakır.
Vallahi ya İzmir ya Sinop, hep o taraflara gideceğim, görürsünüz sonra.
Baba.
Hı.
Ödevimi seninle birlikte yapalım mı hepsini?
Bingöl.
Diyarbakır.
Diyarbakır'a gidiyoruz.
Yaparız.
Kızım, yemekten sonra git yat ha.
Yo.
Yatmaz o, hala oyun oynar ya.
Aferin ben nasıl Ha?
Niyet nasıl ediliyor?
Niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumu tutmaya.
Niyet ettim Allah rızası için bugünkü orucumu tutmaya.
Kız kız o dün geceki.
Amin, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yemek. Daha yemek yemeyeceğim.
Bir takipçilerine bir şey söyle ekrana bakıp da.
Ne diyeyim?
Söyle bir şey söyle.
Ee, arkadaşlar.
Boş ver yürü.
Hayır öyle bak de arkadaşlar, Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin. Bekle ben söyledikten sonra.
Dur
Ya ne kadar
Oha!
Dur.
ben kaçıyorum.
pisliksin.
Sudenaz, takipçilerine yatağa gitmeden önce bir söyle bakalım ne söylemek istersin?
<laughs> Yanmış.
Arkadaşlar Allah orucunuzu kabul etsin diyorum.
Dur baba.
Hadi lan.
Hadi o zaman görüşürüz diyorum. Ay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Allah'ını seviyorsan bitir biraz. Ne olursun ya, yeter yeter diyor.
Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hadi ben gidiyorum ya. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar dördüncü yumurta.
Efendim müptela oldum aşkına, hasretin döndürdü beni şaşkına, ümmetinden olur.
Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Sahurumuzu yaptık.
Çaylı.
Evet Salih Hanım, ne söylemek istersiniz?
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Ceren Hanım.
Hayırlı Ramazan. Ay tipimize bak. Ama arkadaşlar şimdi gecenin bu saati.
Nerede?
Hayırlı Ramazanlar diliyorum size. Dayanın, bu yoldan dönmek yok. Çalışınca oluyor.
Geleceğim dedi.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi ben
Şuna kafası var o türbelerin başında oluyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi çay keyfi yapıyorum.
Hadi.
Polat'tan da konuşmaları alalım. Polat Bey,
Hayırlı Ramazanlar.
hayırlı Ramazanlar.
Dere dere.
Hayırlı sahurlar.
Bir de, bir de kim oruç tutuyorsa yorumları da yazsın.
Evet arkadaşlar, sahur vlog videomuz burada sona erdi. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hepinize hayırlı sahurlar efendim. Ee, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.